Merhaba, ben size bugün kısaca ortopedide sık kullanılan PRP ya da trombositten zenginleştirilmiş plazmadan bahsetmek istiyorum. Trombositten zenginleştirilmiş plazma öncelikle hastanın kendi kanının alınması, santrifüj edilmesi, sonra da rahatsızlığı olan bölgeye enjeksiyonu şeklinde uygulanmaktadır. Uygulama sıklıkları genellikle bir hafta 10 gün aralıklarla 2 ya da 3 doz halinde yapılmaktadır. Peki biz bunu nerede kullanıyoruz PRP'yi? PRP genellikle eklem patolojileri ve tendon patolojilerinde kullanılmaktadır. Eklem patolojilerinde erken evre diz eklemi kireçlenmelerinde, o erken ve orta evre dediğimiz kireçlenme dönemlerinde, tendon patolojilerinde ise aşil tendiniti olabilir, omuz olabilir ya da tenisçi dirseği olarak bilinen halk arasında lateral epikondilit dediğimiz rahatsızlıklarda kullanılmaktadır. Eğer benzer şikayetleriniz varsa lütfen doktorunuza başvurmaktan çekinmeyin. İyi günler.